Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuz hayvancılık üzerine. Süt inekçiliği yapıyorum. Malatya'da, bu arada Malatya'da yaşıyorum ben. Tam olarak yeni bir video çekeyim bu hayvancılık üzerine. Vallahi işte Malatya'da yaşadığımız için bu son yaşadığımız 2,5 ay önce yaşadığımız o deprem felaketinden sonra büyük bir sıkıntı yaşıyor şu an. Yani süt hayvancılığı yaptığım için sütümüzü normalde kendimiz değerlendiriyorduk, yani evlere götürüyordum. İşte kimse kalmadığı için şu an için sütümüzü fabrikaya götürüp veriyorum. O da çok ucuz bir rakam alıyor. Komik bir rakam aldığı için yememi bile şu an alamıyorum. Yani borca harca giriyoruz ki yem verelim şu an hayvanlara. Yani sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz şu an. Ama ondan önce, depreminden önce çok şükür iyiydi yani. Sütümü kendim götürüp satıyordum yani. Evlere dağıtıyordum daha doğrusu. Memnundum yani. Yemimi de rahat rahat alıyordum yani. Yem ne kadar pahalı olursa olsun alabiliyordum yani. Yani aldığım yem tabii ki bu çuvallı yem yani. Fabrika yemi. Ha, yemlerimi de buraya indirmişim. Ha, bu süt yemim. Ha, bu da arpa düvelere ve tosunuma veriyorum. Bu da süt yemi 19 protein. Şu an için yani yemleme konusunda bahsedecek olursam hayvan başı süt ineklerine sabah akşam ortalama 6 kilo 7 kilo arasında veriyorum. Ek olarak tabii öğleleyin öyle porsiyon olarak yonca balyası veriyoruz. Onun dışında silaj veriyorduk. Silajımız bittiği için silaj vermiyoruz şu an. Yani ortalama süt miktarı da hayvan başı 15 kilo ile 20 kilo arasında alabiliyoruz şu an için. Tabi silaj olduğu zaman daha iyi bir süt verimi vardı. Silajın etkisi gerçekten çok büyük benim için. Yani silajsız hayvan bakmak olanaksız. Yani silaj olmadan olmaz. Yani bu samanı ben şu an aşırı veriyorum.
Normalde 1 kilo yeterli günlük ama işte sılaj olmadığı zaman ne yazık ki bu samanı yüklenmem lazım. Başka hayvan doymuyor yani. Doyması için bunu veriyorum. Yoksa samanın hiçbir değeri, bir kıymeti yok yani. Ha. Ben dibine atıyorum normalde. Akşam sabah birer çuval dolduruyorum, diplerine atıyorum. Bu arada hayvan refahı için de sütün miktarının artmasını istiyorsanız hayvanların dibi kuru olacak. Yaş hayvanı yani hayvana hem zarar hem de süt miktarı, hem strese girdiği için süt miktarı düşüyor. Yani çok büyük zararları var yani. Yer zemin ıslak olmayacak. Islak olursa olmaz. Yani dikkat edeceksin. Memeleri misal bütün hastalıklar memeden giriyor. İnekler için söylüyorum. Yani inek işi yapıyoruz şu an, yani süt işi daha doğrusu yapıyoruz. Bu depremden sonra dediğim gibi bayağı bir sıkıntı yaşıyor şu an. İnşallah düzelmesini temenni ediyoruz Allah'ın izniyle. Yani bu şekil giderse, yani en azından bir sene giderse dayanma gücümüz kalmaz yani. Fabrikalar insana hiç acımıyor yani hayvan yani. Şu an yem alamadığımızı söylese bile umurlarında değil kimsenin. O yüzden biraz sabretmemiz lazım, farkındayız. Ya dediğim gibi sılajsız hayvan, yani inek olsun tosun olsun düğe olsun hiç önemli değil. Sılajsız hayvan bakmayın. Sılaj olmadan hayvancılık olmaz. Sılaj, sılaj, sılaj. Yonca. Yoncasız olmaz. Yoncam kendim üretiyorum çok şükür. Yoncamda sıkıntı yok. Saman uygun, sıkıntı yok. Zamanında alırsan samanı çok uygun yani. Ama sılajı da kendin ekebilirsen oh. Hayvancılıkta ne güzel para kazanırsın. Bu kesin. Ben daha yani 2-3 senedir bu işin içindeyim tam olarak yani. Sılajı kendim yaptım ama yetmedi yani. Buğdaydan sonra ektiğim için buğdaydan sonra ekilen sılaj fazla randımanlı olmadığı için, yani verim düşük oldu daha doğrusu. Yetmedi yani. Şu an 5 tane sağılır ineğim var. Normalde 7 tane. 2 tane gebe şu an.
Bir tane tosunumuz var bu arada. Sürekli yani bu yemliğin içine giriyor. Affedersiniz, pisliğini yapıyor. Yani ne yapacağım bilmiyorum yani. Yani zincirini kısaltıyoruz, boynundaki zincirini girmesini. Bu sefer hayvana zulm oluyor. Yani boynunu kaldıramıyor bu sefer. Rahat olmuyor. Ha bak kızım da tuzu istiyor benden. Al sana kızım. Ha, bu arada size danalarımı da göstereyim. Danalar da şu an sadece saman, yemin içine saman koyuyorum. Üstüne de yonca koyuyorum. Başka hiçbir şey vermiyorum. Zaten şu an <clears throat> başka bir şey vermesine de gerek yok. Yani boy atıyor şu an. Danalar yani dişi olsun erkek olsun. Daha en fazla iki tanesi bir yaşına yakın. Bu da yeni oldu işte buzağı. Bunu tosunla çevirmiştim yani annesini. Bu tosun yavrusu yani. Veterinerle çevirmediğim dana. Tosun daha iyi oluyor. Yani tosunla çevrilen inekten. Yani hayvan daha rahat doğum yapıyor. Küçük oluyor buzağısı. Yani bu küçük dana kadar. Bu yandaki de aynı şekilde büyüyor. Küçük dana da çok hızlı büyüyor yani. Küçük da, buzağı da erken bir şekilde büyüyor. Süt olarak da 3 litre veriyorum. Öğün başı günlük 6 kilograma kadar veriyorum. 6 litre yani. Sadece yonca veriyorum. Bir de saman altlarına veriyorum. Başka bir şey vermiyorum. İşte dediğim gibi bu tosun da sürekli yemin içine gidiyor. Buna nasıl bir çözüm bulacağım bilmiyorum. Çok şey denedim de aslında. O bakımdan ineklerle kıyaslarsam inekler en azından tosunlar gibi değiller. O kadar zararlar yok yani. Ama bu tavukların zararı çok. Asla bu tavukların yemliğe girmemesi lazım. O bakımdan çok dikkat edilmesi lazım gelir yani. Dediğim gibi bu depremden sonra biraz sıkıntılı günler yaşıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah bu kötü ve zor günler atlatılır diye düşünüyorum.
Bir miktar da sabretmemizi Allah Teala nasip etsin. Herkese bol kazançlar, bereketli günler olsun. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Videomu beğenirseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Tam olarak ilk uzun videom bu oldu. İnşallah sıkmamışımdır sizleri. Yani bu şekilde. Arkadaşlar görüşmek üzere. İneğim de size selam var. Görüşmek üzere.